Şu an denizin ortasındayım. Yani zoom'la görünüyor mu bilmiyorum ama bu örümcek karadan itibaren benimle birlikte sup yapmış ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir insanım. İnanılmaz şeylere ne denir? Maruz kalıyorum. <laughs> Bulamadım kelimeyi. Gerçekten inanılmaz. Evet, ben de buradayım. Hani kendimi de bir göstereyim dedim. Örümcek ve ben sup yapıyoruz. Ve doğa. Evet, bugün itibariyle tam olarak sup sezonunu açmış bulunmaktayım. Görüşürüz.